Şimdi ikinci isim, Kur'an'da Kur'an'ın en çok kullanılan ismi El-Kitap kelimesidir. İkinci kelime El-Kitap'tır. El-Kitap hem bu kalıpta, hem kütüp kalıbında, hem mektup kalıbında Kur'an'da tam 262 kez geçiyor. Fakat geçtiği her yerde Kur'an manasına gelmiyor. Hz. Musa'ya verilen kitap manasında da kullanılıyor. Hz. Harun'a verilen manada da kullanılıyor. Hz. İsa'ya verilen de bütün peygamberlerle ilgili verilen ilahi mesajlar anlamında kullanılıyor. Fakat yoğunlukla Hz. Muhammed'e indirilen ilahi mesajlar anlamında kullanılıyor el-kitap kelimesi. Peki ne demek? İlahi mesajlara el-kitap denmesinin anlamı nedir? El-kitap kelimesinin Kur'an kelimesiyle mana bağı nereden geliyor? Şimdi kitap kelimesi yan yana dizmek, bir bütün oluşturmak gibi kök manadan geliyor kitap kelimesi. Harfleri yan yana getiriyorsunuz, cümleler oluyor. Cümleleri yan yana getiriyorsunuz, bir bütün oluyor. O bütünün adına kitap deniyor. Kur'an'da da hakikatler böyle peş peşe yan yana sıralanır, toplanır, böylece bir kitap olur. Ama maksat daha çok böyle bir kitap manası vermesi değildir. Acizane kanaatim, Neml suresinde iki tane çok özel kullanım var. Ben Kur'an'a kitap adının verilmesinin asıl esprisinin orada yattığı kanaatindeyim. Nedir oradaki Neml suresindeki kullanımlar? Bakın. Neml suresinin 28 ve 29. ayetleri. Kitap kelimesi geçiyor. Bu kitap kelimesi Kur'an manasında değil. Genel olarak kitap kalıbında iki kelime var. Bunlardan birinde Yüce Allah buyuruyor ki Estağfirullah. İzheb bi kitabi hâdâ. Bu kitabımı götür. Feelqih ileyhim, bunu onlara bırak. Sümme tevelle anhum, sonra onlardan geri dön. Fenzur maza yerciun diye bir mektuptan söz ediyor. Hazreti Süleyman'ın Belkıs'a yazdığı mektup. O mektup için Kur'an mektup kalıbını değil, kitap kalıbını kullanıyor. İzheb bi kitabi hâzâ.
Belkıs da mektubu aldıktan sonra diyor ki Galet ya eyyuhel mele, demiş ki ey yöneticiler, inni ulqiye ileyye kitabun kerimun. Bana çok değerli, kıymetli bir kitap bırakıldı. Yani mektup bırakıldı. Kitap demek aslında mektup demek. Peki mektup niye yazılır? Mektubun amacı nedir? Mektubun amacı yazanın arzusunu, bir talebini muhataba iletmek, sonra da ondan cevap beklemek. Mektup bunun için yazılır. Kur'an-ı Kerim Allahu Teala'nın insanoğluna yazdığı son mektubudur. Kur'an son mektuptur. Artık Rabbimiz insanoğluna bir daha mektup göndermeyecek. Yakınlarımızdan aldığımız mektuplar bizi nasıl heyecanlandırıyor ise onlarla mukayese kaldırmayacak şekilde Rabbimizden gelen mektuba itibar etmek durumundayız. O mektubu alacağız, mektubu açacağız, mektubu okuyacağız, mektubu anlayacağız, mektupta söylenenleri uygulayacağız, sonra da mektubun sahibine cevap yazacağız. Bizim cevabımız yeni bir yazı kaleme almayla değil, hayatımıza uygulayarak cevabımızı Allah'a göndereceğiz. Bu mektuba vereceğimiz cevaplar amellerimizden oluşacak. Amellerimiz cevaplarımız olacak. Rabbimiz bize son mektubunu göndermiş ve bizden ama her birimizden cevap beklemektedir. Cevabımız duyarlılığımız olacak, cevabımız amellerimizden oluşacak. Onun için Kur'an'a kitap veya el kitap denmesinin acizane kanaatim odur ki sebebi budur. Cevap bekleniyor bizden. Herkese gelen mektubun cevabını herkes kendisi verecek. Bu böyle farz-ı kifaye gibi bir şey değil. İki kişi cevap verince gerisinin cevabı da verilmiş sayılmıyor. Cevap herkesten teker teker bekleniyor. Biz böyle alışmışız böyle ısmarlamaya. Değil mi? Bir farz-ı kifaye diye bir kurumumuz var bizim. 3 kişi yapıyor, gerisi kurtuluyor. Nasıl oluyorsa bu iş. Yani ben su içiyorum, sen doyuyor musun? Yok. Doyman için senin de su içmen lazım. Benim içmem seni doyurmaz. Nasıl oluyor da ben yapıyorum, sen de yapmış sayılıyorsun? Öyle bir şey yok. Herkes kendisi yapacak bu işi.